Evet, Dernekpazarı YouTube kanalı izleyicileri, bugün biz burada Dernekpazarı Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Hasan Coşkun'la beraber vakfımızın iki bin yirmi dört yılındaki faaliyetlerini bize detaylı şekilde anlatacak. Evet, Hasan Bey, hoş geldiniz.
Evet İsmail abi, hoş bulduk. Sen de hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ben, ben öncelikle sana teşekkür ediyorum. Ee, bir yıl önce de yine seninle beraber bir program yapmıştık. Şimdi de geçen bir yıl süre içerisinde neler yaptık? Bunu da bizi izleyenlere senin vasıtanla ulaştırmış olacağız inşallah.
İnşallah.
Ben şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz bizim vakfımızın kuruluş tüzüğünde yazdığı gibi bizim e, öncelikli görevimiz e, öğrencilere burs imkanı sağlamak. Yani bütün çalışmalarımızı bu yönde yoğunlaştırıyoruz. Şu anda burs verdiğimiz iki yüz doksan beş öğrencimiz var. Bu iki yüz doksan beş öğrenciye aylık dört yüz elli bin lira tutarında burs ödemesi yapıyoruz. Bu da bunu sekiz ay boyunca yapıyoruz. Yıllık e, vakfımıza e, maliyeti yaklaşık dört milyon lira. Yani biz öğrenci kardeşlerimize e, her sene sonunda dört milyon lirayı aktarmış oluyoruz. Esasında e, vakıf olarak yaptığımız e, iş, yani varlıklı olanların verdiğini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak. Yani bir nevi aracılık yapmış oluyoruz. E, Peygamber Efendimizin dediği gibi sağ elin verdiğini sol el görmesin hadisinde esasında bize anlatmak istediği yardımı yapan alan tarafın rencide olmasına müsaade etmeyecek. Etmezse verdiğimiz bize fayda eder, hem de alan tarafa da fayda eder.
Evet.
Vakfımız bu anlamda tam bir e, köprü vazifesi görüyor. E, Dernekpazarı biliyorsunuz e, küçük bir ilçe. Hem alan olarak küçük hem nüfus olarak küçük. Yani bizler e, nitelikli insan sayımız çok olsun diye ülkemizin e, ve e, ilçemizin geleceğinin gençlerde olduğunu biliyoruz. Gençlerimizin bu hedeflere varabilmesi için maddi ve manevi olarak onlara yardımcı olmak zorundayız. Vakfımızın bu amacı doğrultusunda var gücümüzle bütün yönetimdeki arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. Bu son zamanlarda bu amaçla iş insanlarımızı, imkanı olan arkadaşlarımızı zaman zaman ziyaret ediyoruz.
Yardım talebinde bulunuyoruz. Bazen biraz da zorluyoruz. Ee, yani hem e, küresel ölçekte hem de ülkemizin e, kendi e, iç e, ölçeğinde ekonomik sıkıntılar herkesi maalesef zor durumda bıraktı yani. E, Vakıf yönetiminde bulunan arkadaşlar e, yaptığımız işi gönüllülük esasına göre yapıyoruz. Yani e, hem mesai harcıyoruz, e, aracımızla beraber, yakıtımızla beraber yollara düşüyoruz.
Herhalde.
E, yüzümüz kızararak istiyoruz olanlardan, yetmiyor, bazen yetmiyor. Kendi cebimizden de veriyoruz. Vermek zorundayız yani. Madem bu sorumluluğu aldık, gereğini yerine getirmek zorundayız. Buradan e, ben e, yönetimdeki arkadaşlarıma her birine e, ayrı ayrı e, anlayış gösterilmesini özellikle rica ediyorum. E, gelir sağlamak amacıyla e, çeşitli çareler arıyoruz. İşte bu senede önümüzdeki Şubat'ın yirmi dördünde, şey yirmi üçünde bir gecemiz olacak. Bu geceyi de e, insanlar belki merak ediyorlar. Neden Şubat ayında yapıyorsunuz diye. E, gecemizi Şubat'ta yapmamızın sebebi Trabzon'un kurtuluşu biliyorsunuz yirmi dört Şubat'ta. Biz de yirmi dört Şubat'a en yakın tarih hangisi, hangi hafta sonuna denk geliyorsa o hafta sonunu değerlendiriyoruz.
Onu ayarladım.
Ee, bu sene de yap, yapacağımız etkinliğin adını eğitime, eğitime katkı ve kültür gecesi olarak söyledik. Burada e, hedefimiz en az öğrencilerin iki aylık burslarını buradan elde edeceğimiz gelirle karşılayabilmek.
Tamamlamak. İnşallah.
E, bunun yanında biz e, geçen sene yönetimden e, yönetime geldikten sonra iki bin yirmi üç yılında biliyorsun dünyanın en büyük felaketlerinden biri ülkemizde yaşandı.
Deprem.
Deprem işte Güneydoğu'da on tane vilayetimizi yerle bir etti. E, biz e, Dernekpazarı Vakfı olarak e, bu deprem bölgesinden olup Trabzon'da okuyan üniversite öğrencilerini tespit ettik. Benim e, Trabzon'da e, Akçaabat'ta e, damadım oturuyor. Onun e, hem de yurt, şeyde devlet yurdunda e, görevli. Onun da e, araştırmalarıyla beraber kırk tane e, deprem bölgesinden üniversite öğrencisine altı ay boyunca her ay biner lira ödeme yaptık.
Burs verdiniz. Çok güzel.
Yani o kadar böyle olumlu tepkiler aldık ki sırf o insanların bize yapmış olduğu dualar bile e, yani burada yardım yapanlara, hayır yapanların hanesine yazılacak, yani yeter bile.
Sevap olarak yazılacak. Tamam.
Bunun yanında Gazze'de biliyorsunuz dünyanın en büyük felaketlerinden, felaket diyorum ben buna, vahşet, soykırım ne dersen de adına, burada e, nefes dahi almakta zorlanan Filistinli kardeşlerimize e, bir yardım için kampanya düzenledik.
Soykırım.
Bir on beş bin dolar para oraya aktardık. Hatta e, bizim e, ulaştırmış olduğumuz bu e, yardımları orada Cibilya İslam Cemiyeti var. Yani oradaki başkan e, merak etti, bu dernek pazarı neresidir?
Neresi?
Yani hiç duymadığım bir yer. Araştırma neticesinde çok küçük bir ilçe olduğunu duyunca bizden oraya ulaşan yardımın çok kıymetli olduğunu ifade etti ve o kadar çok etkilendiler ki dediler ki biz bu Dernekpazarı Vakfı'yla bir kardeşlik protokolü yapalım.
Doğrudur.
Ee, evraklarımızı düzenledik, bize gönderdiler. Bu protokolü de imzaladık. Şu anda e, Dernek Pazarı Vakfı olarak Cibilya İslam Cemiyeti ile kardeş kuruluş olduk.
Kardeş. Kardeş.
Onun yanında e, yani biz bu yaptığımız tabii işleri böyle bir bayrak yarışı gibi görüyoruz. Yani e, bizden önce bu bayrağı taşıyan bir sürü insanlarımız var. Özellikle ben e, şunu da buradan bildirmek istiyorum. E, bu vakıf çok zor imkanlar altında, kıt imkanlarla e, kuruldu. Geçen e, şeye uğradım, Mehmet İpekçi.
İlk kuruculardan.
E, evet, oraya uğradım. Bana dedi ki, biz dedi bu vakfı kurarken dedi, e, insanlarımızın imkanları yok denecek kadar azdı. Bizim de doğru düzgün imkanımız yoktu dedi. Biz dedi e, para yatırmamız gereken bir miktar vardı vakfı kurabilmek için. O gün dedi o parayı bize Nihat İsaoğlu temin etti. Yani Nihat İsaoğlu dedi eğer olmasaydı biz bu vakfı dedi kuramayacaktık o zaman. Ben şimdi buradan özellikle hem Nihat İsaoğlu abimize olmak üzere Süleyman Dinç, e, rahmetli İdris Keskinci, yani ben e, şöyle söyleyeyim, bizim oraların yetiştirdiği en kaliteli insanlardan biri. Yani ben onun hakkında o kadar çok olumlu şeyler duyuyorum ki ben bundan gururlanıyorum yani.
Evet.
E, işte Fikri Kurt abimiz, ondan sonra Nihat Mangan, Mustafa İbrahimoğlu, Muzaffer Kişmiroğlu, işte son dönemde bizim Doktor Mustafa Güveli.
Bunlar e, başkan olarak da, başkanlıktan ayrıldıktan sonra da maddi manevi her türlü bizim yanımızda oldular. Bunlarla beraber görev yapan yönetimdeki diğer arkadaşlarım da hepsine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Neticede onların hem emek verdiler, düşündüler, tasarladılar, maddi olarak katkı sundular. Yaptıkları bu oluşumda biz de şu anda çalışıyoruz. Olandan alıp olmayanlara e, veriyoruz. Biz de bir hayır işlemiş oluyoruz onların sayesinde. Ben hepsinden, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hepsine Allah razı olsun diyorum. E, yönetim kurulumuzda sekiz asıl, sekiz de yedek olmak üzere on altı kişi var. Biz asıl ve yedek ayrımı yapmaksızın bütün e, toplantılarımızda bu e, herkesle beraber toplantılarımızı yapıyoruz. Her mahalleden yönetimde bir temsilci olmasına özen gösteriyoruz. Ee, özellikle son dönemlerde yönetim kurulumuzda e, görev alan e, Yusuf Kişmiroğlu, Çalışanlar Mahallesi'nden, Doktor Rafet Küçük, işte Mustafa Güveli Doktor, Ali Ayhan Kul, Mehmet Kaptan, Ahmet Kurt, bunlar çok e, önemli emekler e, veriyorlar, yardımlar yapıyorlar. Ben e, hepsine teşekkür ediyorum buradan. E, bu yani faaliyetlerimizi sürdürebilmemiz için özellikle e, dernek pazarlıların bu yönetimdeki arkadaşlara destek olması lazım, yardımcı olması lazım İsmail abi.
Evet.
Yani e, herkes kendi işinde, gücünde, kendi çalıştığının karını kendi cebine koyuyor.
Evet.
Ama e, bu vakıfta görevli olanlar vakıf için çalışıyorlar.
Evet.
Ki gönüllü olarak.
Gönüllü.
Yani dolayısıyla bir de destek görmezsek bu sefer e, şey oluyor, heves kırılıyor, moral bozuluyor.
Heves kırılıyor.
Ben mesela e, dernek pazarında biliyorsun işte on iki mahalle var bildiğim kadarıyla.
O, merkezde on iki herhalde.
Evet. Şimdi bu mahallelerden mesela ben mesela Akköse bize yeterince destek olmuyor. Gülenköy'ü yeterince destek olmuyor. Ormancık yine böyle olmuyor.
Olmuyor.
Kondu Merkez, Taşçılar da çok az. Yani ben e, bu mahallelerin e, de biraz daha ellerini taşın altına koymalarını özellikle istiyorum buradan. Yani daha duyarlı olmaları gerekiyor.
Maalesef.
E, Şeyin yanında, e, bu öğrenci burslarının yanında bir de biliyorsun Dernekpazarı'nda ilçede bulunan bir e, yatılı Kur'an kursumuz var. E, buranın da ihtiyaçlarını bize e, talep geldiği takdirde biz karşılıyoruz, aracı oluyoruz, birilerini buluyoruz. E, burada da e, böyle canla başla mücadele eden, emek veren Nurettin Coşkun abimiz var.
İnsanlar.
Ona da buradan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. E, son olarak şunu söyleyeyim. E, madem bu dünyaya geldik, hem insan olarak, hem Müslüman olarak, hem imkan sahibi olarak, hem de vicdan sahibi olarak bütün sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışalım.
Evet.
Yani hesap vermek zordur, biliyorsun.
Öteki tarafta zor tabii.
Yani ben diyeceğim bunlardan ibaret. Önümüzdeki son olarak yirmi üç Şubat'ta yine başta da söylediğim gibi öğrenci burslarına katkı amacıyla düzenlediğimiz etkinlikte bütün dernek pazarları yanımızda görmek istiyoruz.
Evet.
Yani gelemeyenler de olursa, uzaklarda olanlar da olursa en azından bilet alarak bu katkıda bulunabilirler.
Katkıda bulunmaları.
Bunu yaparlarsa biz de bundan sonra daha rahat önümüze bakarız. Zor, herkesin işi zor ama yapacak bir şey yok. Bu gemiyi yürütmek zorundayız. Ben buradan herkese selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Şimdi başkanım, burada bir soru daha sorayım size de.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Şimdi sürekli olarak ön planda öğrencilerimize katkıda bulunmak için işte okuyorlar. Onlara ufak da olsa bir katkıda bulunmak için yoğunluk burada.
Evet.
Ama başka türlü faaliyetleriniz olacak mı veya oluyor mu? Bunlardan da biraz bahsederseniz.
Yani şimdi şöyle biz, yani ben şunu da hedeflerim arasına koydum. Sadece öğrencilere burs vermek değil, onları okullarını bitirdikten sonra da takip etmek, iş sahibi oldular mı olmadılar mı onları da takip etmek. Aynı zamanda ülkemizin en büyük sorunlarından biri de kalifiye eleman eksikliği var.
Eleman.
Biz burada mesela işveren arkadaşlarımız da var epey. Onlarla beraber İş isteyenleri buluşturmak da istiyoruz. Yani kendi yöremizden, kendi yöremizden birinin e, üniversiteden mezun olup boşta kalmasına bizim gönlümüz razı değil.
Çok güzel bir iş. Doğrudur. Niye okumuş o zaman?
Yani bize müracaat ettikleri takdirde biz onlara elimizden gelen yardımı göstermeye hazırız yani.
Tabii.
Bu, bu şeyimiz de var. Ayrıca elinde mesela bir projesi olan, bu hangi konuda olursa olsun bir başkasının desteğine ihtiyaç duyuyorlarsa biz yine buradayız. Ben bu konuda e, maddi manevi elimden ne geliyorsa vakıf olarak da gerekiyorsa işte aracı olarak da onlara yardım etmeye hazırız. Yani bu da bizim projelerimiz arasında. Başka projeler var ama ben onlardan çok bahsetmek istemiyorum.
Evet.
İnşallah onları gerçekleştirince konuşalım.
Bazı, evet.
Çünkü e, hayal olmasın, bazen söylüyorsun, gerçekleşmeyince bu sefer diyorlar ki olmadı, yapamadınız.
Hayal olmasın. <laughs> O zaman olmuyor. Evet.
Dolayısıyla ama önceliğimiz yani düşkünlere yardım etmek. Ben mesela e, muhtarlarımız vasıtasıyla da e, şey yapıyorum. Yani kendi herkes kendi mahallesinde gerçekten zor durumda olan, ihtiyaç sahibi olan insanlar varsa bunlara da e, vakıf olarak yardımcı olalım. Çünkü bireysel olarak herkes bir, bir yerlere yardım yapıyor, ediyor ama az önce de yani konuşmanın başında söyledim ya, yani insanları rencide etmemek lazım. Yani e, sağ elin verdiğini sol el görmeyecek dendiği zaman bunun amaç budur zaten.
Aynen. Vakıfın bir amacı da odur yani. Şimdi vakıf bir yer, bir elden alıyor, diğer ellere dağıtıyor.
Evet. Şimdi buradan
Yani alan da veren de birbirini görmüyor.
aynen öyle.
Güzel bir şey yani.
İşte en güzel tarafı bu. Bir de mesela şey de söyleniyor, bazı hemşehrilerimiz şunu da söylüyorlar. Diyorlar ki işte her müracaat edene burs veriyorsunuz.
Burs veriyorsun.
Şimdi burada bir kere biz öğrenci dediğin zaman her öğrencinin paraya ihtiyacı var. Yani, yani zaten durumu çok iyi olanlar zaten müracaat etmiyor.
Zengin de olsa babası, babası zengin. Etmiyor.
Yani etmeyen ben bir sürü insan tanıyorum. E, dolayısıyla e, buradaki amacımız şu. Ya burs, buradan bugün burs alan bir öğrenci yarın e, iş alanında olsun veya bürokraside olsun bir yerde iş sahibi olduğu zaman o imkanlarıyla beraber o da birilerine yardımcı olur.
Olur.
O da vakıftaki diğer insanlara yardımcı olur.
İnşallah.
Bir aidiyet hissiyatı oluşturmak için e, bunu yapıyoruz.
İnşallah. Çünkü yardım alan yardım etmeyi de öğrenir yani.
E, tabii.
Evet. O, onun da çok büyük faydası olacak.
Aynen, aynen öyle.
Hasan Bey, size çok teşekkür ederiz. iki bin yirmi dört tarihinin, vakıfın yapmış olduğunuz faaliyetleri anlattınız. Vatandaşlarımız da bunları dinlesinler. Aynı zamanda Dernekpazarı Vakfı YouTube kanalına da abone olmayı unutmasınlar.
Abone olsunlar.
Bir de yorumlar kısmına e, düşüncelerini veyahut da yeni fikirlerini burada açıklasınlar. Biz burayı okuyoruz, takip ediyoruz. Çünkü değişik fikirler de çıkabilir.
Mutlaka, mutlaka.
Ee, onun için kanalımızı sahip çıkın. Çünkü bu kanal şahıs kanalı değil. Bu kanal vakfımızın kanalıdır. Buna sahip çıkalım, büyütelim. Yani belli olmaz, bakarsın büyür. Buradan da senede üç dört tane burs çıkabilir yani.
Öğrencinin bursu çıkabilir.
Onun için bunu böyle düşünün ve sahip çıkın bu kanala. Hatta güzel videoları olan, çekim yapanlar göndersinler. Buradan yayınlayalım. Ama yöremize ait olsun. Yöremizin gelenekleri, görenekleri olabilir. Onun için bekliyoruz sizden. Hepinize seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Hasan Bey Başkanımıza da çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ee, inşallah daha iyi işlere imza atacaktır. Hoşça kalın.
İnşallah. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.